Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi dört öğretmen ataması branş dağılımı ile alakalı şimdi sizlere önemli bilgiler vereceğiz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. İlk başta şunu söyleyelim. Bundan önceki videoda yaklaşık yirmi binlik bir branş dağılımı yapmıştık. Bu videoda ise yaklaşık otuz beş bin, otuz binlik bir branş dağılımı yapacağız. O nedenle her videoda branş dağılımlarının değiştiğini tekrardan altını çizelim. Hemen başlayalım. Adaletle başlayalım. Adalette ortalama yirmi beş civarlarında bir branş dağılımı bekliyoruz. otuz yirmi beş. Almanca'da yine ortalama üç yüz üç yüz elli. Arapça'da beş yüz elli altı yüz, beden eğitiminde bin, biyolojide ortalama beş yüz, coğrafyada ortalama beş yüz elli civarlarında, din kültüründe iki bin üç yüz civarlarında bir branş dağılımı bekliyoruz. Elektrik elektronikte iki yüz iki yüz elli, e, felsefe dört yüz elli civarlarında, fen bilimi bin yedi yüz elli civarlarında, fizik yedi yüz sekiz yüz, Fransızca yirmi beş otuz, görsel sanatlar, e, beş yüz beş yüz elli, ilköğretim matematik iki bin yüz civarlarında, İngilizce iki bin dokuz yüz, e, kimya ortalama yedi yüz elli, matematik bin yedi yüz elli bin sekiz yüz, müzik dokuz yüz, ee, okul öncesi üç bin üç yüz üç bin dört yüz, özel eğitim iki bin üç yüz, rehberlik üç bin üç yüz, sınıf öğretmenliği, e, dört bin sekiz yüz dört bin dokuz yüz, sosyal bilgiler bin iki yüz, tarih dokuz yüz, edebiyat bin yedi yüz bin sekiz yüz, Türkçe ise üç bin iki yüz civarlarında bir branş dağılımı bekliyoruz. Ortalama otuz otuz beş bin atamaya, onu da belirtelim sizlere. Yani yine aslına bakarsak rakamlar birazcık daha az, belki otuz beş bin civarlarında bir atama olsa çok daha yüksek yine rakamlar olabilir bu branş dağılımına göre, onu da belirtelim. Ee, bizim tahminimiz bu yönde. Sizlerin düşüncelerini bekliyoruz. Görüşmek üzere.